Durun, düşüyordum. Şurada bir sürü yavru gördüm. Şimdi şöyle bakın, azıcık yaklaştıracağım. Çünkü çit var, giremiyorum. <gasps> Kaç taneler Filiz? Oho, bakın dördü gözüküyor. Altı tanemiş. Anne de bayağı, yani ne denir ona, kudretlimiş. Altı tane bebişi olmuş. Sahiplenmek isteyenler varsa Kirazlı köyünde bu yavruları sahiplenebilir. Filiz söyledi, ben de iletiyorum. Yani gördünüz. Haydi Yusuf startı verdi. Ben de kalkayım ona taş uzatayım. Rastgele. Benimle hiç işi yok. Huu, rastgele dedim. Kolay gelsin. Şurayı sonra çekeceğim size. Yeni komşularımız var. Yani etrafımız neredeyse biz geldikten sonra bir dört kişi geldi. Burada hatırlarsanız Atilla'nın kümesi vardı. Oraya insanlar hissedarları bulup almışlar. Ve çok güzel yapmışlar duvarı falan. Devam ediyorlar. Komşular melki toplamaya gitti. Akşama melki ziyafeti olabilir.
Dur bir dakika dur.
Nasıl?
Şunu çek. Çiviyi verir misin bana?
Vereyim. Bir tane mi? Bir tane mi?
Bir tane yavrum. Keser de çek hiç fark etmez.
Yusuf çalışa dursun. Ben size bir hikaye anlatayım. Aslında hikayenin ucu hüzünle bitti bugün ama ne yapalım, hayat devam ediyor. Bu evi aldığımız adam rahmetli olmuş. Deli Mehmet abi. Onunla da ilgili bir anımız oldu. Tabii insan ne kadar da az tanısa duygulanıyor. Biz geldik, burayı duymuştuk. O günkü parayla bize kaç para demişlerdi Yusuf? on beş bin lira.
on beş bin dedi verdi.
Evet, on beş bin liraya işte burayı satıyormuş adam. Biz geldik, adam bize yirmi beş bin değil otuz dedi. İki katı. Dedim ki Allah Allah, ta İstanbul'dan ben bunun için mi geldim Yusuf? Dediler ki ama biz böyle duyduk. Adam da dedi ki vallahi ben vermem. Verirsin vermezsin. Gidiyoruz dedim, hadi boş verin. Ta İstanbul'dan da gelmiş olabilirim. Şimdi çocuklarla Yusuf Çanakkale'de çalışıyor ama biz iflas ettiğimiz için ben İstanbul'a dükkanları toparlamaya gittim. Ondan sonra Yusuf beni çağırdı, dedi ki ya hayalimdeki evi gördüm. Gel bir gör alalım. Sonra işte komşularla ortak almaya karar verdik. Hep beraber geldik. Deli Mehmet abi otuz bine çıkardı. Dedim ki yok, biz buraya on beş almaya geldik. Haydi taş çatlasın yirmi verelim sana. Dedi ki olmaz, yirmi beş istiyorum. Dedim biz de yirmi beş vermiyoruz. Yusuf da dedi ki haydi dedi yirmi üç olsun. Hayır dedim yirmi iki buçuk. yirmi iki buçuk mu yirmi üç mü? Adam diretti. İstemiyorum dedim. Şu tarafa doğru yürümeye başladım. Dedim bak burada bir sürü ev var. Mutlaka biri satacak. Almıyorum senin evini. <laughs> Yusuf'la Serdar bana dedi ki ya dur bir delilenme. Ben aldım başımı gidiyorum çünkü. Gel dedi oturup anlaşacağız. Adam da şimdi baktı ben ondan ters. Hey düşmeyesin. Ne yapıyorsun? Ödüm koptu düştü sandım. Neyse yirmi üç mü yirmi iki buçuk mu? Ben yirmi beşin yarısını vereceğim ya yirmi iki buçuk olsun. Dedi ki yok. Sonra dedim ki vallahi ister kabul et ister kabul etme. Bir bozuk para verin dedim. Biliyorsunuz ben Ankara'daki pazarlarda böyle bıraktım. Aa, belki de anlatmamışımdır. Bir başka videoda anlatayım. Laf uzamasın. Bir bozuk para verin dedim. bir lira mesela. Hiç kimse de bir lira çıkmadı. Birinin cebinden iki yüz elli kuruş çıktı. Dedim ki Mehmet abi bak şimdi. Ben hep yazı seçerim zaten. Yazı çıkarsa yirmi iki buçuğa vereceksin. Tura çıkarsa yirmi üç bine kabul ediyorum. Ve el sıkışıyoruz. Onun üstüne konuşmayacaksın. Yusuf da dedi iyi tamam haydi. Attık, tura çıktı. Dedim abi yirmi üç bin hayırlı olsun. Bu, bu parayı da dedim sakla iki yüz elli kuruşu, bu sana beş yüz lira kazandırdı. beş yüz lira değerinde. Öyle gülüştük, el sıkıştık. İşte bak sekiz sene sonra adam kanserden vefat etti. Şimdi duydum ben de buraya gelince. Yusuf da duymamış, iki gündür burada. İhsaniye teyze söyledi. Yani demek istediğim evler, arsalar, her şey bu dünyada kalıyor. Öbür tarafa insan hiçbir şey götürmüyor. O yüzden bu dünyada herkes herkesle güzel geçinsin. Kimse kimsenin kalbini mal, mülk bilmem ne için kırmasın. Gerçi kimi zaman insan nasıl içine oturuyor kimi haksızlıklar ama çok da içerlememek lazım. Mesela benim baba tarafımdan beni nasıl mağdur ettiler ama ben hiç oralı olmadım. Aman zaten her şeyim var. Onlara da hiç beddua etmedim. Ama sadece ufacık bir şey söyledim onlara. Bilin ki dedim, bu evleri evi satacaksınız, herkes hakkını alacak ama benim çocuklarımın ve benim de o evde hakkım var. Bunu hiç unutmayın. Hakmak istemiyorum sizden. Babam ölmüş, gencecik gitmiş. Ben kalmışım kırk beş günlük, sizin hakkınıza hukukunuza mı kaldım ama sadece onu bilin yeter dedim.
Hak hukuk çok da umurumda değil. Neyse gideyim şu adama yardım edeyim. Bu kadar çene yeter. Ya işte ölümlü dünya. Mehmet abi bir varmış bir yokmuş. Zamanın birinde bir değerli Mehmet varmış oldu.
Bu taş olmadı yavrum.
Hangisi olmadı? Al bak bu çok hoş.
Yani o olmaz.
Niye dikey koy? Şöyle olmaz mı?
Ver bakayım, dikey olur.
Dikey koy. Bakayım.
Tamam.
Oldu mu?
Hı hı.
Çünkü simetri olmasına gerek yok. Taş o.
Yok yok.
Öbür tarafına daha küçüklü büyüklü bir şeyler var mı orada? Öbürünün güzel duracak mı öbürlerinin üstünde?
Şuraya ince bir şey ver.
İnce derken şöyle gama gibi mi?
Hı hı.
Böyle bir şey mi?
Evet.
Yoksa daha ince mi?
Daha ince.
Bakayım onun inceliğine. Bu çok mu kalın?
Ya o da şey. İnce ince bir şey versene. İşte bak orada bak.
İnce bir şey.
İşte şurada orada.
Böyle ince.
Ha ver.
Bu ne? Bu taş değil ki. Bildiğin kıytırık bir şey var. Bunlar renkleri falan hep aynı ya. Çok hoş olur.
Bunu doldurup durma, hareket edemiyorum.
Hayır hayır doldurmuyorum ben.
Yani bura hiç hoşuma gitmedi benim.
Neresi?
Şura şöyle.
Şu taş.
Ha.
Evet benim de hoşuma gitmedi. Çek onu, ben sana bir tane düzgün bir şey bulayım. Dur bekle. Şimdi bir tane yuvarlak ve o, o şekilde bulayım bekle. Yani oraya cuk diye oturacak bir şey bulayım. Bu nasıl? Bak bakayım oraya. Al. Bak bak.
Tamam tamam şöyle.
Ay bak çok hoş dokusu olan.
Bozdum geri ben orayı.
Dokusu olan bir şey getir. Ortaya bu olur, olmaz. Oldu mu? Bu tarafına destek mi lazım? Başka bir tane mi versin? Baksana bu çok renkli, hoş. Bu dikey yapsan mı bunu?
Tamam şu oldu işte.
Oldu mu?
Hı.
Aman minikler hepsi ortaya çıktı. Biraz önce kaçmışlardı. Oy tontiş tontişler. Acıktınız mı? Yok, Filiz onlara iyi bakıyor. Biraz önce onlara et kaynatıyordu. Dışarıya akmış kuzineyi. Çıkmaya çalışıyorlar aralardan.
Ay, bıdır bıdır. Her şeyin küçüğü çok güzel olur ya. Öbürü de şurada geziniyor. Ay sanki acıkmışlar gibi o bidonun kapağını açmaya çalışıyor. Ay ne kadar akıllılar Yusuf.
Ne tatlılar değil mi?
Bak bak nasıl dişliyor. Ay inanmıyorum ya, çok zekiler. iki üç gündür bizim Pürçüklü köyüne tavukların yemlerine danalar da dandı. üç dört tane düve küçük küçük tosuncuklar. Yani kafasıyla yıkmışlar bidonu. İçinden yemişler buğdayı. Koca taş koymamıza rağmen akıllarına hayran kaldım. Bak bak. İlla devireceğim onu, illa yiyeceğim diyor. Öbürü de etrafta başka bir şey arıyor. Bekleyin, Filiz birazdan getirecek. Ay anneleri de geldi. Bakın de, de, de dipte. Bakalım şimdi gelecek mi onlar emzirmeye? Yok, hiç oralı değil. Vazgeçtiler. Açamayınca sadece bir tanesi çok ısrarcı. İlla açacağım diyor. Ne varsa artık içinde, peynir mi var? Çünkü yiyecek bir şey olduğunu hissetti. Şu inatçıyı görüyor musunuz? Hepsi vazgeçti, o vazgeçmiyor. Kesinlikle vazgeçmeyeceğim diyor. Ah, o da vazgeçti. Yusuf, nasıl gidiyor araba?
Gidiyor işte.
Gidiyor mu? E işte, çırağın da bayağı ıslah çalışıyor. Güzel güzel taşları verdi sana.
Çimento getirip koyar mısın?
Hemen koyuyorum, bekle. Bulgaristan'da bilekliklerimi takmadan yaptım. Şimdi bakın çifter çifter bileklikle yapıyorum böyle işler artık. Aklım başıma geldi ama Yusuf ön geçti. Bundan gene yapmamız lazım.
Hı.
Harç. Gözlüğünü getireyim mi?
Hayır.
Huu, gözümüze gelecek.
Eyvallah, hoş geldiniz. İyi.
Hazır.
Havayı değerlendirelim dedik.
Filiz'in ocağı tam orada. Ağacın hemen altında. Oradan yemek kokusunu alıyorlar ve oraya girmeye çalışıyorlar. Benim de sesimi duydular. Artistliklerine bak anne gelince. Biraz önce hiç benimle işi olmayan minikler bana artistlik yapıyorlar şimdi. Anne geldi ya. Ay anne geldi. Ya işte doğanın güzel yanı. Ay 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 ay. Ay altı taneler ya, yazık. Ay ay yazık yazık, kaçıyor vallahi. Kaçtı. O, o kaçıyor onlar arkasından. Filiz şimdi gelip onları besleyecek. Bu cam fikri buraya iyi oldu. Hem taştan hem işten hem malzemeden, her şeyden tasarruf etmiş olduk. Hem de acayip güzel görünecek. Çünkü kapkaranlık olmayacak. Bu köşede bitmek üzere. O en son verdiğim taşı alır mısın? Bak oraya koydum.
Şu mu?
Evet. Direkt böyle küt diye oturacak bir taştı. O değil, o değil. Dipteki. Evet o. Çünkü üstünü doldurdun mu hazır. Ya da üstüne ince bir sıra vereyim mi? Dur.
Yok ya, bunlar büyük.
Nasıl büyük? Daha mı ince?
Daha ince.
Daha ince de Yusuf. Beton parçası değil ki, taş parçası. Dur bakalım. Bu nasıl? Elime bak.
İyi.
Buyur. Bir tane daha mı lazım?
Hı hı.
O, o büyüklükte mi?
Evet, böyle ince.
Tamam mı?
Tamam.
Orası da bitti mi?
Hı hı.
İyi. Bravo.
Ben senden bir şey isteyecektim. Unuttum, sonra dedim bu yola çıkmıştır. Moldex vidalar isteyecektim. Yani tarif edecektim bunları vidalamak için. Şöyle. Gerçi ben onu üstten bağlayacağım.
Ne yaptığını bize anlatır mısın?
Ne yaptığımı size anlatayım. Bunun üst tarafını, yani taşlar ince olduğu için beton tutunamıyor. Hem düzgün gözüksün hem sağlam olsun diye böyle bir küçük bir kalıp yapıyorum bunu.
Bu gördüğünüz çerçeveler Çanakkale'de eve aldığımızda vardı. Sonra mecbur kaldık çok kötü oldukları için. Pimapen yaptırdık. Yusuf öyle yaptı, böyle yaptı. Bunları tamir edemedi. Ama burası dışarısı olduğu için çok sorun yok. Ve düşünün dokuz senenin sonunda Bizim eve yar oldular. Bu da öyle. Şu duvardaki küçük odanın camı da ön taraftaki kapıyı kapatıp da koyduğumuz camlar da hepsi oradan istifleyip çöpe atmadığımız için geri dönüşmüş oldular. Yani her zaman her şey çöp değil hayatta. Ben sana biraz taş sağlayıp ondan sonra odunlar toplayayım. O kovanın içine koyup şuradan hemen oraya dökeyim. Oradan oraya aktarırım. Bakayım şimdi ne durumda taşlarım. Baksana bu ne kadar hoş. Bunu kullan bence. Bak bak. Şöyle dikey.
Ver altına koy. Ya dikey koyduğum zaman üstüne koyamıyorum.
Ama ama öbür türlü çok geniş mi olacak?
Ya,
Yok alta.
yani
Bura, buraya bir şey koymayacağız ki. Koy onu şöyle yatay.
şöyle olur ancak.
Öbür türlü koy. Öbür türlü. Öbür türlü bak burası arkaya gelsin. Buraya. O büyük taraf içeri gelsin. Yaptın? Hayır be yavrum, anlamadım ki. Bak şu içeriden gözükecek burası. Bastırdın ama evet.
Şöyle mi? Şöyle.
Aynen.
Ben de sana onu söylemeye çalışıyorum.
E tamam işte o kadar.
Şuraya şey ver.
Ne vereyim? Parça.
Tamam. Şöyle miniklerden de uzun bak şöyle parçalarda.
Göster. Bakayım.
Bak böyle.
Ha şimdi hemen getiriyorum bir sürü. Birbirini tamamlasın. Hadi. Büyük. Bakayım ne kadar büyük istiyorsun bir göz at.
Şuraya.
Çok mu büyük bu?
Büyük, çok büyük. Ama üste koyarım onu.
O zaman onu. Evet çünkü bu. Şuraya koyalım.
Ya beyaz versene.
Beyaz çok beyaz olacak orada.
Olsun ya.
Hayır olmasın.
Değişik durur.
Ama çok bembeyaz durur baksana. Bekle bir dakika. Benim bir göz atmam lazım oraya ki ona göre karar vereyim.
Ya getirdin de. Ya arkadaş bunu ne, nasıl uyduruyor?
Al. Bunu uydur o zaman. Al al al. Al şekerim.
İşte bu taşlar niye kullanılmamış biliyor musun?
Niye?
E işte uygun olmadığından.
Bir de ne, ne yapayım yani bu taşı uydurmak nasıl oluyor ki? Ne varsa mevcut getirip veriyorum sana. Artık ustalık sende.
Lazım mı taş? Al bu taşları. Hop. Bak rengi de hoş. Al bunu da bak, bu da çok hoş. Odunlar hazır neredeyse. Var mı daha? Kumu iyice karışsın.
Şuraya göre bir taş ver gel.
Bakayım, dur şunu bir atayım elimde. Nerede?
Şurada şurada.
Şu mu bu mu? Bu mu?
O küçük ha. Ver bak.
Al. Tamam düştü. Aa, öbür türlü koyacaksın. Öbür türlü yatay.
Ya bıraksana, ben nasıl istersem öyle koyacağım.
Vay çok bilgi bilmişsin ya. Yani buradan görünce anlıyorum ben azıcık da olsa. Allah Allah. Tepeye koymak için bak nasıl güzel bir şey buldum. Neredeyse bitmek üzere. Ama şu manzarayı kaçırmak istemedim. Şöyle gün batımına yakın acayip bir manzara var. Herkes iş başında. Osman abiyle Filiz marul ekiyorlar. Filiz bana birkaç tane fide marul unutma aydınlıkta. Tamam. Aman beni beğeneceğim işte, ver bir avuç gitsin.
He canım. Perde lazım.
He, şey lazım.
Marul lazım. Başka?
Bir şey lazım değil, Yusuf'a ırgat lazım. Çırak vermeyeceğim ona taş çünkü.
He.
Taş duvar seyretmekten sıkıldınız diye azıcık şöyle manzara çekeyim. Küstüm Yusuf'a, vermeyeceğim taş falan. Alsın kendisi inip.
Vermiyor mu?
Düşüyordum. Hayır. Şu taraftan göstereyim aydınlıkken.
Yarın ararım birini, gelir yaparız. Ne yapacağım? Bundan mı uğraşacağım burada?
Şu anda videoyu çekiyorum seni ve yayınlayacağım.
Yok abi.
Ne güzel kavga ediyoruz diye.
Et.
Ediyorum.
Duysunlar ne işlerimin neden bitmediğini.
Evet.
Görün.
Evet. Sonra yok efendim Yusuf Usta'nın eline sağlık.
Ha.
Tabii ki eline sağlık Yusuf Usta'nın. Gülnaz her şeyi düzenler, Yusuf Usta sadece yapar. Ben o kırmızı taş oraya istiyorsam tamam mı? Benim gönlüm yapmak için onu koy oraya, ne olacak ki? Vay efendim taş yerinde armış. Şöyle göstereyim de gidip gene sözümü yiyip buna yardım edeyim. Kıyamıyorum gene. Ama muh... Ay düşüyorum. Ama muhteşem oldu, adam üzdüm diye düşüyordum vallahi. Bir gülümse bakayım. Gözükmeyecek ama gene de. Kamera arkasına değil. Kamera önüne koyacağım hepsini. Hiç kusura bakma.
Önüne mi koyarsın arkasına mı bilmiyorum.
<laughs> Ay muhteşem oldu ya. Tam Yusuf'un bulunduğu yere şu camı koyacağız dedik ya. Koyacağız. Ama yarın gene geleceğim. Mecburen. Çünkü adam tek başına yapamıyor. O yüzden şimdi ben şöyle bir buraya çekerek bırakayım. Ve gidip yardım edeyim. Aman inanamazsınız ya, acayip bir görüntü var. Şöyle balkona çıkıp çekmek istedim. Kuzular bir yandan, koyunlar bir yandan meyliyor. Haydi yeter bu kadar, işe devam.
Bakayım ben çalışamıyorum.
İyi de, ha, bunu mu vereceğim?
Onu bir boşalt. Şunu alayım önümden.
Anlayamadım ki.
Yarın çimentoyu falan şeyden vereceğiz.
Nereden, içeride?
Hı. Tamam.
Neyse kalanla buradan sıva. Kalmadı yani. Bu dursun gene burada, o kalanla birazcık sıvarsın. Ayağımın altından çekilsin. Böyle şöyle koyayım mı üstte şöyle inceleri rahat alabil. Şunları mesela bak. Hah.
Dur şimdi bir şey koyma. İçeri geç. Pencereye ver bakayım bana. Ya hepsini aynı koyuyorum.
Koy bakayım nasıl olacak.
Böyle işte.
Ama yatay koyacağız. Anladın mı? Daha alçak olsun daha iyi.
Mecburen.
Mecburen yatay koyacağız. Aynen öyle olacak. Evet, o da oraya süper oldu. Şey, santim olarak orası kurtarıyor değil mi?
Aha.
Evet, süper.